Tayfun Bey, hoş geldiniz.
Efendim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Yaşıyorum. Sen nasılsın?
Yaşıyorsunuz.
Evet.
Vallahi biz de öyle yapıyoruz.
Ne güzel.
Çok değişik bir tarzınız var sanki böyle taziyeden gelmiş gibi.
Taziye. Anlamadım.
Siyah siyah giyen adamlar böyle geldiniz bir. Niye böyle çok karasınız ya?
Taziyede olanlar mı değişik oluyor diyorsun?
Haftanın başında böyle biraz renkli gelmeniz gerekiyordu.
Bu tarzım bu. Başka bir şey yok.
Gene başladın yönlendirmelerine. Yani tarzının böyle olması lazım. Bak bu, bu tarz e, yaklaşımlar insanları rahatsız eder. Anladın mı Hasan? Giyimi de tarzı da o öyle bir insandır.
Yo, Tayfun Bey rahatsız oldu mu?
O şekilde uygun görmüştür. Bu şekilde de gelmiştir. Bu seni niye rahatsız ediyor? Biz sana diyor muyuz neden Bilal gibi davranıyorsun burada diye?
Hayır, tanımaya çalışıyorum canım. Tanımaya çalışıyorum, tanımaya.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
yirmi beş. yirmi beş senedir.
yirmi beş.
Evet. Yaptım.
Eğitim veriyor musun?
Bir dönem ilgilendim.
Buraya da gelen hep eğitimci oluyor.
Ama bir yazar edası yok mu yani, böyle bir yazar, şair gibi?
Evet, yazar, evet bir yazar edası var yani, ya da bir yönetmen havası falan var böyle.
En son kitabınızı.
<laughs> Yani kuaförlükle hiç ilgisi yokmuş gibi duruyor.
Evet evet.
Bir de hayatından bezmiş gibi duruyorsun.
Siz söylüyorsunuz, ben dinliyorum.
Biz seni, biz seni kendine getiririz.
Nasıl?
Ellerimize iyi bak.
Neden konuşmuyorsunuz Tayfun Bey?
Hayatım ne konuşayım? Bir gözlük görüyor, bir sakal görüyor, yönetmen olur, yazar olur diyor. Onun üzerine ben ne konuşayım ki yani? Ne, ne konuşabilirim?
Mesleğinle ilgili konuş. İş yerin var mı?
Ben çok tanıyorum sakalsız ya da gözlüksüz yönetmen çok tanıyorum. Ne yapacağız?
İş yerin var mı?
Ne var mı?
İş yerin var mı?
Yok.
Kendine ait.
Yok.
Çalışıyor musun?
Çalışmıyor.
Tayfun Bey uzun süredir kuaförlük yapmıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Ne, hangi cesaretle geldin ya? İnsan biraz korkar, çekinir yani.
Hangi, hangi?
Yürek mi yedin sen kardeş?
Hasan diyor ki çalışmıyorum, iş yerim yok. Ne yapıyorsun diyorum. Öyle diyor.
Sizde ırsi mi bu ya? Ne yapıyorsun? Irsi, ailecek bir şey mi?
Evet, ırsi. Hakikaten hiç mi çekinmedin yarışmaya gelmeye?
Biz burada bir aileyiz ırsi. Biz burada bir aileyiz ırsi.
Hiç mi, hiç mi çekinmedin? Ben olsam çekinirdim yani.
Vallahi çekecek bir şey.
Uzun süredir kuaförlük yapmıyorsun falan. Türkiye'nin en iyileriyle yarışmaya gelmişsin yani.
Sen olsan çekin. Evet, sen olsan çekin, evet. Sen haklısın.
Ama sen, ben çok şanslısın biliyor musun? Benimle yarışıyorsun.
Niçin? Niçin?
Benimle yarıştığın için.
Niçin? Yani seninle
Ve benimle.
Başladı gene yersiz egolarına.
yarışmak niçin?
Ve benimle.
Başladı. Gene yersiz egolarına başladı.
Ay niçin, niçin?
Ne alaka şans ya?
Çok şanslı tabii ki.
Benimle yarışıyorsun demek.
Aynı şans senin için de geçerli Sevcan.
Senin burada bulunman, bak Bilal'in elenmesiyle alakalı bir şey. Sen burada tesadüfen yarışıyorsun. Hala daha şanslısın diyorsun. Bence en büyük şans sana ait. Sen burada tesadüfen yarışıyorsun.
Tesadüfen değil mi?
Artık şunu kabullen. Kabullen yani.
Tayfun Bey nasıl gidiyor?
Vallahi heyecanlıyım ya.
Çok mu heyecanlısın?
Vallahi heyecanlıyım ya.
Ne yapalım heyecanını yenmen için?
Bilmiyorum ki, vallahi bilmiyorum.
Bizlerle uğraşabilecek misin yani? Katlanabilecek misin buraya?
Yani böyle bir geldin sustun, tırstın, bir...
Hayır, sen uğraşılmaz bir adam, çekilmez bir adam mısın? Anlamadım. Ne, neyi, onu anlamadım.
Tayfun'cum.
Evet.
Tayfun abi. Bu arada Tayfun abi mi diyelim ne diyelim, yaşça hür- bizden büyüksün, hürmet göstermek istiyorum da. Ee, öncelikle sana müjdeli bir haberim var.
İçinden ne geliyorsun?
Ben bu hafta hiç seninle uğraşmayacağım kardeşim.
Ne? Öyle mi?
Kesinlikle benim burada bu haftaki bütün amacım yemeyeceğim, içmeyeceğim, Sevcan'la Meleğe çalışacağım. Nasıl gönderebilirim?
Var ya.
Nasıl birbirlerine düşürebilirim?
İşte bir insan rengini bu kadar belli eder.
Acayip, acayip hırs yaptım. Ne güzel, ne güzel elimde de bir sürü malzeme var. Konuşmuyorlar, küsler. Biri orada çay içiyor, biri burada yemek yiyor. Oh mis.
Bizim uyanık Hasan bu tartışmamızı da e, fırsat bilip tekrar üstüme oynamaya çalıştı. Sanıyor ki zayıf noktam şu an sadece Melek'le aramda geçen e, çirkin diyalog. Asla böyle bir şey söz konusu değil. Ben çok güçlü bir kadınım. Beni buradan vuramazsın. Hadi gel sana başka bir oyun bulalım.
Sevcan, ben bir şey sorayım ya.
Tabii ki.
Çok konuşuyorsunuz.
Lütfen.
Sevcan, sıkıntı neydi ya?
Problem ne olduğunu ben size şöyle anlatayım Tayfun Bey.
Ne? Söyle.
Teşekkür ederim bir kulak, bir ses olduğunuz için içime.
Söyle.
Ee, Melek yarışma dışında öz eleştiride bulunuyorum diye bana e, şahsi olarak eleştirilerde bulunuyor ve ben burada e, elenmiş gitmiş yarışmacılardan bile kendimle ilgili hakkında yaptığı yorumlara duydum. Bunlara çok moralim bozuldu. Yani ben bunu hak etmiyorum. Benim yaptığım burada işçilikler de hak etmiyor. Her şeyden önce bir anneyim. Ee, gerçekten hiç hazmedemedim. Hiç konduramadım. Yani Melek'ten beklemezdim bunları. Daha söylemek istediğim çok şey var ama.
Bunları aranızda konuşamıyor muydunuz da kalktın sahnede söyledin yani. Şimdi sen de diyorsun ki ben her şeyi söyleyeyim Melek de bana kırılmasın. Yok öyle bir şey. Niye ekipsiniz? Telefon numaranız mı yok?
Ya kırılsın kırılmasın.
Bende var Meleğin numarası, vereyim mi sana?
Ben kırılmışım diyorum.
Ara gönlünü al.
Niye peki Sevcan sen niye kırılmadın diyorsun, burada fişeklemeye çalışıyorsun?
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.